Beşiktaş başına bela olan Rafa Silva'dan sonunda kurtuldu. Portekiz'in A Bola gazetesinin haberine göre tecrübeli yıldız eski kulübü Benfica ile her konuda anlaşmaya vardı. Beşiktaş'ta yıllık 9 milyon euro kazanan Portekizli futbolcu, Benfica'da daha önce kazandığı 2,2 milyon euro maaşı kabul etti. Yaklaşık 4 kat daha az bir rakama evet diyerek Beşiktaş'tan ayrılmak için ne kadar istekli olduğunu gösterdi. Dün Portekiz'e inen ve henüz resmi imzayı atmayan Rafa, Benfica'da kendisiyle özdeşleşen 27 numaralı formayı giyecek. Beşiktaş'a gelmeden bir sezon önce Katar'dan gelen 10 milyon euroluk teklifi Başkan Rui Costa reddetmişti. Yıldız oyuncunun yüksek maaş olmasını engellemişti. Bu yüzden Rafa'ya Beşiktaş'tan dönüşünde bonservis ödemeyi kabul etti.